Hasan Hüseyin Alper, Sahare Kuyumculuk. Genelde çıtır ürünler, yüzük, kolye, küpe, piyasanın eksikliğini gidererek zaten bu ürünleri çıkarttık. Genel olarak konseptimizin tümü hafif ürünlerden oluşuyor. Piyasanın zaten eksiği bu, hatta dünyanın eksiği bu. Bu sene on yedinci fuarımız oldu. İspanya'dan bir müşteri geldi, Kanada'dan geldi, Amerika'dan geldi, Dubai'den geldi. Onunla e, güzel bir sipariş yazdı. İyi bir diyalog da kurduk kendisiyle. Bence çok iyi ve çok başarılı bir fuar oldu bizim için. Hem yurt dışından hem iç piyasadan. Yani şöyle bakıyoruz artık, bir tane müşteri bizim için çok değerli. Çünkü uzun vadede çalıştırabilirsek çok büyük bir şekilde firmaya katkısı oluyor. İç piyasadan da e, tabii ki değişik değişik e, yeni güzel e, volümlü firmalarla tanıştık. Onlarla da fuar sonrası bir görüşmelerimiz olacak. Ya fuardan almak istediğimizi alıyoruz. Aldık da bugün son gün. E, son güne rağmen yine siz de şahit oluyorsunuz. Kalabalık ve güzel. E, bu sevindirici. Tabii ki sözleşmelerimizi yaptık ve katılacağız. İnşallah da Allah'tan bir aksilik çıkmazsa e, bundan sonra katılacağız. Eğer markanızı tanıtmak ve büyütmekse bundan daha iyi bir reklamı ki hiçbir yerde yapamazsınız. Atıyorum İtalya'daki adama da ben bu tabelayı gösterebiliyorum. Dubai'deki insana da gösterebiliyorum. Hani herkes bu tabelayı görüyor. Yani e, fuara katılmak iş yapmak olarak değil de fuara katılmak hem vizyonumuzu geliştirmek hem firmanın bilinirliğini arttırmak. E, o yüzden fuara katılmayı mı e, kimseye tavsiye etmeme gibi bir şey. Tabii ki katılmalı. Herkes katılmalı. Ufak da olsa büyük de olsa katılmalı. Satış için değil, markası için katılmalı. E, markayı tanıtırken e, orada bir tane müşteri kazanmanız mutlaka firmanın ileriye gitmesi için bir e, yapı taşlarından birisini daha üstüne koymuş oluyorsunuz. Zaten böyle böyle büyüyor. Bir sebepler arıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Ben şimdi kalksam bütün dünyayı dolaşsam bu kadar kişiye ulaşamayacağım ama bütün dünya ayağımıza geliyor ve bu fırsatı biz ne kadar iyi kullanabilirsek o kadar iyi kullanmaya çalışıyoruz.